24. Yerleştirelim, dinleyelim. Planımız neydi?
Alo Selin.
Efendim.
Sen hala uyuyor musun?
Evet, dün gece çok geç yattım.
Ama seninle bugün için planımız vardı. Sabah erkenden alışverişe gidecektik. Unuttun mu?
Aa, evet. Dün yatmadan önce saati kuracaktım ama unutmuşum.
Neyse, hemen kalkıp hazırlan hadi.
Ama bu kadar kısa sürede nasıl hazırlanacağım?
Bilmiyorum, onu da sen düşün.
Tamam. Siz Özlem'le önceden buluşun, ben size sonra katılayım. Özlem de geliyor değil mi?
Bilmem, ona sen haber verecektin. Aramadın mı?
Dün tam onu arayacaktım, kapı çaldı. Arkadaşlarım geldi. Geç vakte kadar oturdular. Yani aramayı unuttum.
Sana inanmıyorum Selin. Aslında dün aklıma geldi. Özlem'le ben de konuşacaktım ama sonra vazgeçtim.
Ben şimdi ararım onu.
Tamam, gerek yok. Sen hemen hazırlan, taksiyle buraya gel.
Bir şey daha söyleyeceğim ama kızacaksın. Ben dün işten sonra bankadan para çekecektim ama unutmuşum. Taksi için param yok. Ancak dolmuşla gelebilirim.
Selin, niye bu kadar unutkansın? Tamam o zaman. Ben seni alışveriş merkezinin kapısında bekleyeceğim. Sen taksiyle kapıya gel. Ben paranı ödeyeyim.
Canım, çok iyisin. Tamam, kapatıyorum. 15 dakika sonra oradayım.